Şimdi birkaç tane saatin kaç olduğunu bulmaya çalışalım. Ee, akrep küçük olan ikiye yakın olsun. Tam ikinin üstünde değil. Yelkovan da sekizin üstünde olsun. Bunu nasıl okuyoruz? Akrebe baktım. Hangisinden daha uzaksa onu söylüyorum. Birden daha uzak. O zaman biri söylüyorum. Biri kaç dakika geçmiş biri? beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk. kırk dakika geçmiş. Biri kırk geçiyor diyorum. sıfır, bir, kırk. Ya da var olarak söylersem nasıl söylerim? Neye geliyor? ikiye geliyor. O zaman ikiye kaç dakika var? beş, on, on beş, yirmi. ikiye yirmi dakika var derim. Değiştirelim. Ee, akrep dörde yakın olsun. Yelkovan da on birin üzerinde olsun. Nasıl söyleyeceğim? Şimdi tam dördün üstünde değil. dörde yaklaştı. O zaman kaçı geçiyor? üçü geçiyor diyeceğim. O zaman üçü sıfır, üç. Kaç geçiyor? beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş. elli beş geçiyor diyeceğim. Ya da var olarak söylersem nasıl söylerim? Kaça geliyordu? dörde. dörde kaç dakika var? Sadece beş dakika kalmış. dörde beş dakika var derim. Şunu söylemeyi unuttuk. Her rakamın arası beş dakikadır. Her rakamın arası beş dakikadır saatin üstünde. beş dakikadır. Evet, başka bir saat yapalım. yedi ile sekizin arasında ama sekize daha yakın yapalım şöyle. Evet. sekizi bir yelkovanda yedinin üstünde olsun. Bakalım. Şimdi kaçı geçmiş akrep? yediyi geçmiş, sekize geliyor. O zaman geçtiği saati yazıyorum. sıfır yedi. Yelkovan burada sayalım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş. sıfır yedi, otuz beş. yediyi otuz beş geçiyor. Ya da sekize geliyor. sekize kaç dakika var gelmesine? Sayalım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. sekize yirmi beş dakika var. sekize yirmi beş dakika var diyoruz. Ya da yediyi otuz beş geçiyor diyoruz. Değiştirelim.
beşin üstünde olsun akrep. Tam üstünde değil, gene yanlış yaptık. beşe yakın. Ee, yelkovan da onun üzerinde olsun. Ne diyorum? Şimdi beşi mi geçiyor diyeceğim. Hayır. Neyi geçti? dördü geçti, beşe geliyor. O zaman dördü geçtiği için sıfır, dört kaç geçiyor? beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli yazmıştık zaten. elli geçiyor. dördü elli dakika geçti. Ya da ne diyorum? beşe kaç dakika kalmış beş olmasına? beş, on. beşe on var diyorum.